Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle 3. sınıf Türkçe çalışma kitabından 14. sayfayı birinci tema sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Birinci sorumuzun cevabı A. Arkadaşlar, önceden işaretledim zaten size için. Belli. İkinci C. Hayvan sevgisi. Üçüncü C. Afiş. Dördüncü A. Tesadüf. Beşinci A. Şiir. Şimdi altıncıya geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci tema sorularını da istiyorsanız eğer yorumlara yazmayı unutmayın. Hatta 5. sınıf kitaplarından da sizlere yollayabilirim arkadaşlar. Ve 7. sınıfta olur. Şimdi 6.ya geçtik. 6 B 7 A 6. Hatıra, 7. virgül işareti ve 8.si de C. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İkinci temayı da istiyorsanız eğer arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.